Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Sırbistan, geçmiş maçlarda genellikle disiplinli savunma yaparak oyunu kendi lehine çevirmeyi bilen bir takım. Aynı zamanda kalesini koruma konusunda da iyi bir performans gösterdikleri de göz önünde bulundurulmalı. Danimarka ise hücum hattında nedenli etkili olabileceğini defalarca kanıtlamış bir takım ve hatasız bir oyun sergileyebilirler. Ancak savunmaları zaman zaman oldukça açık kalabiliyor. Bu durumda maçı belirleyecek faktörlerden biri Danimarka'nın savunmasının ne kadar kilit olacağı ve Sırbistan'ın ataklarından ne kadar etkileneceği olacak. Tahmin 2.5 alt oran 1.44.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.